Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, Başak Burcu ile devam ediyoruz arkadaşlarım. Sevgili Başaklar, 22-28 Eylül haftası. Sizi neler bekliyor? Buna bakacağız arkadaşlarım. Hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlarımız niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığınız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Haydi bakalım sevgili Başaklar. Bakalım haftanın genel enerjisi senin için ne verecek? Evet, kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ayrıca Instagram Duru Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Başak Burcu'm, bir bağımlılık çalıştırıyorsun. Kendine adamışlık ya da adanmışlık enerjisi içerisindesin. Ama burada diyor ki bu enerjiden çıkıp içindeki sihri ortaya çıkarman lazım. Adanmışlık enerjisinden çıkıp neyi istiyorsun, nasıl olmasını istiyorsun, bunu dile getirmen lazım diyor. Ve bu hafta özellikle korunuyorsun, yalnız değilsin dedi arkadaşım. Bakış açını değiştirirsen, içindeki vahşiyi ortaya çıkartırsan, isteklerini dile getirmeye başlarsan, içinde bulunduğun koşullar içerisinde gelişmeye başlayacaksın diyor. Bazen muhakeme etmen lazım ama bu muhakemede genelde kendini değil de karşı tarafı haklı gören kişisin. Birazcık da kendini haklı görmen gerekiyor diyor. Devam ettiğimde içinde bulunduğun koşullar içerisinde bir gelişme, bir büyüme, yani bir iş yapıyorsundur, bolluk gelir. Ya da bir iş yapıyorsundur, gelişmen gerekiyordur. Birazcık kaygılısın, olumsuz da düşünüyorsun ama merak etme diyor alim kartı. Bir gelişme, bir büyüme ve maddi olarak da bir rahatlama döngüsü içine gireceksin olarak veriyor.
Peki sevgili Başaklar. Hop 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 Başaklar. Çok fazla aklı karışık galiba. Şimdi bir kart ya da iki kart düşse alırım. 7-8 kart düştüğü için almıyorum. 7-8 tane birden düşüyor. O benim sakarlığım. Biraz da sizin kafanızın karışıklığı. Bakalım genel enerjiler ne verecek arkadaşlarım. Başak Burcu'm, yeni bir hayat, yeni bir iş, yeni bir okul, yeni bir döngü. Yepyeni bir dönem başlıyor. Para prensi, kupa onlusu, para altılısı. Konuşulacaksın. Avucuna geçen bir fırsat, eline geçen bir fırsat. Senin için şu an takipte olan bir kişi var. Belki bir iş haberi, belki bir okul haberi, belki bir atanma haberi. Çünkü yenilikler, başlangıçlar olacak diyor. Eline geçen fırsatları güzel değerlendirmen lazım. Kaçırmaman lazım. Senin olan sana gelecek. Hakkın olan sana gelecek. Güzel anlaşmalar olacak ve dediğim gibi biraz kıskanılacak ve konuşulacaksın olarak veriyor arkadaşlar. Kılıç Kralı, Kılıç Onlusu, Denge, Asa Sekizlisi, Kılıç Beşlisi ve Asa Kralı. Haksızlık, ihanet, bunları yaşattığını düşündüğün, yani bana bunu yapmamalıydı deyip sırtından bıçaklandığını düşündüğün bir kişi tarafından aranacaksın. Aranacaksın. Direkt iletişim verdi. Yani seni arayacak, haksız olabilir ama narsist bir karakter diyor. Manipüle ederek konuşacak. Belki öfkenin ardına sığınarak konuşacak. Ama burada öfkesi tamamıyla seni kaybettiğini düşündüğü için. Seni kaybettiğini düşündüğünden dolayı biraz öfkenin ardına sığınacak ama sonrasında bir açıklama çabası bunun içerisine girecek. Ve burada diyor ki muhtemelen kabul edeceksin. Çünkü aranızdaki döngü dengeye oturacak olarak veriyor arkadaşlar. Evet. İmparator, para onlusu, asa yedilisi, asa şövalyesi, yıldız ve mahkeme.
Başak Burcu'm burada mahkemelik süreciniz olabilir ve bunu hane halkı ile birlikte bekliyor olabilirsiniz. Çünkü sanki hep birlikte bir konuya odaklanmışsınız. Mahkemesi olan arkadaşlar için söylüyorum. Çünkü burada diyor ki bir odak var. Bu mahkemeyle alakalı beklenen bir sonuç var ve gelecek olan sonuç dileğinizin gerçekleşmesi, hane halkının da bu mutluluğu yaşaması demek. İkinci ihtimal Asa yedilisiyle birlikte bir seçilme durumu olacak dedi. Ve senin kafanda evet bir muhakeme var. Nasıl olacak kaygısı taşıyorsun. İşte belki bir iş, belki bir makam, belki bir rütbe almak olacak mı, olmayacak mı kaygılı, endişelisin. Kafanda sürekli muhakeme yapıyorsun. Burada diyor ki dileğin gerçekleşecek. Dileğinin gerçekleşmesiyle birlikte evet sana gelen bir güç, hane içerisine gelen de bir mutluluk olacak olarak veriyor. Evet, peki aklınızdaki kişinin size karşı duyguları neler? Buna bakalım arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin duyguları. Peki sonuç? Diyor ki bakın az önce kartta verdiği gibi bir kaçış sergilemiş. Kabahatli, hatalı ama hırslı. Şimdi burada hem hatalı olan kendisi hem de manipüle eden, narsist olan taraf kendisi. Bir taraftan da yoğun derecede kıskanıyor. Kıskançlık çalıştırıyor. Kaybetmek istemiyor. Şu an ölü taklidi yapıyor diyor. Sonuç ne olacak diyorum. Ölü taklidi yapıyor. Ama tekrardan bir kontrolü ele almak için hayatına gelecek gibi gözüküyor arkadaşım. Peki genel enerji kartlarım sizin için ne verecek bakalım. Evet. Biraz kendinizi şımartın. Kendinizle ilgilenin. Kim olduğunuzu bırakın, kim olmanız gerektiğine odaklanın diyor. Sürekli tekrar eden döngüler, sürekli aynı durumlar, bunlar yaşanıyor olabilir. Suyu akışına bırakırsan bunlardan kurtulacaksın diyor. Bazen de bazı konularda alman gereken dersler var. Bunları görmeye niyetlenmen lazım. Yani sürekli tekrar eden bir durum varsa buna biraz dikkat et. Alman gereken dersi almadığın için aynı döngüyü yaşıyorsun diyor. Devam ettiğimde aslında şanslı bir karaktersin. Şansının açıldığı bir döngü içerisine giriyorsun dedi. Ve Her şeye güzel bakan, herkese güzel bakan bir insansın ama her şeyden önce kendindeki güzelliği de görmen lazım. Bu ara biraz kendini şımartman lazım diyor arkadaşım. Ve sana gelen bir teklif var. Romantik bir teklif. Bir değişiklik yap. Bu teklife evet de diyor. Peki işaret kartımın sana mesajı nedir arkadaşım? Ego. Egonu yanlış kullanıyorsun. Egonun değil hakikatin sesini duymayı seç. Meditatif çalışmalar yap ve ibadetle dengeni sağla. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.